Selam herkese. Ee, bu ikinci videom. Ee, Pazar günündeyiz ve Kapanca Limanı'na doğru yola çıktık. Ee, Bursa'dan yaklaşık böyle bir saatlik bir yolumuz var. Haritaya baktığımızda Mudanya, Tirilye ve Kapanca Limanı olarak görüntüleniyor. Biz ikimizin de gitmediği bir yerdi bu arada Kapanca Limanı. Ve benim Bursa'ya geldiğimde ilk çok gitmek istediğim bir yerdi. Bir buçuk yıldır falan Bursa'dayım. Belki de bir buçuk yılı biraz daha geçmiştir. Nasip bugüneymiş. Şimdi işte Barış'la birlikte yola çıktık. Fred burada tabii ki. Yine doldurduk arabayı. Gidiyoruz. Bu arada biz aslında dün buraya kamp yapmaya gelecektik ama dün Bursa inanılmaz yağışlıydı. Ben de çalışıyorum. Saat beşte işten çıkıyorum cumartesi günleri. O yüzden akşama kalacaktı. Kurulamayacağımız için bugün sabah erkenden çıktık. Yolların genel olarak bozuk olduğunu söylediler ama şu anlık herhangi bir bozuklukla karşılaşmadık biz.
O bölgede. O bölgede var aşkım.
O bölgede bakalım, eğer öyle bir şeyle karşılaşırsak çekerim zaten. Maalesef ki rota yeniden oluşturuldu. Ee, gerçekten söyledikleri gibi gidiş yolu traktör yolu. Yani bu kadar çok gidilen, bu kadar çok kamp yapılan bir yerde neden traktörün geçebileceği yollar var? Orayı anlayamadım. Aslında Mudanya Belediyesi'ne bağlı ve yollar, köylerin yolları inanılmaz güzel. Ama orada dün çok yağmur yağdığı için buradaki bir abi de zaten çıkamazsınız, hani tavsiye etmiyorum, saplanırsınız dedi. Şu an rotayı yeniden oluşturduk. Kayapa Gölü'ne doğru yola çıktık. Yani şu anda en yakın orası görünüyor bize. Çünkü erkenden kurulmak istiyoruz. Barış da çekim yapacak, sesli bir ortamın olmaması gerekiyor vesaire. Güzel bir yer bulmamız gerekiyor.
Tamam abi eyvallah, görüşürüz. İyi günler.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Aynen.
Nereye gideceğiz? Bence fazla vakit kaybetmeden Kayapa'ya gidelim hayatım. Bulacağız orada kuytu köşe. Ne yapalım? Bu abi bize yeni bir yer geldi aklına galiba, onu söylemeye geliyor. Yok, fark ediyormuş. Yok, söyleyecek şimdi bakın. Bakalım ne söyleyecek.
Aha, indik abi.
Ne?
İşte neden <clears throat> böyle bir yere yol yapılmadı falan.
Evet.
Yani bizim düşüncemiz de tam tersi. İyi ki böyle yollar yapılmıyor ki insanlar daha çok burayı keşfedip gelmiyorlar.
Böyle durumlarda
Ya evet ama traktörümüzün olması gerekiyor şu an oraya çıkmamız için.
tamam, şu an biz çıkamadık ama daha sonraki süreçlerde bizim çıkıp da başkalarının çıkamayacağı, geçemeyeceği alanlar olmuş olacak.
Ya da hiç yağmur.
O yüzden yolların kötü olması bir bakıma daha iyi.
Evet ya da
İnsanların burayı daha çok gelip kirletmemesi adına.
evet ya da yağmurun hiç yağmaması gerek gerekiyordu yani. Yazın geleceğiz ama. Düz gideceğiz. Geldik. Kayapa Göleti'ne geldik şimdi. Arkadaşlar sonunda bir yer bulabildik. Yani biz normalde bu tarz yerlere geldiğimizde yedi buçuk sekiz gibi orada olmuş oluyoruz. Şu an saat dokuz buçuk on olduğu için çoğu yer dolmuş oldu. Bu yüzden de çoğu yer doluydu özetle. Bir yer bulduk. Yani en azından günümüzü kurtarabilecek bir yer. Normalde böyle şeylere Barış çok geriliyor. Ben de gerilmeye başladım. Acıktım vesaire. Fred'in inanılmaz midesi bulandı. Geldik. Çok fazla köpek olduğu için Fred'i bağlamak zorunda kaldık. Tek dezavantajı bu. Hava e. Şu an on beş derece. Birazdan yirmi derecelere çıkacak. Öyle. Yani planladığımız gibi değildi açıkçası. Ama olsun, bazı şeyler plansız daha güzel oluyor.
Kaynıyor mu?
Şimdi şöyle düzeneğimizi yaptık. Ateşimizi yakıyoruz. Freddy orada. Şöyle bir yer. Burası Kayapa Göleti olarak geçiyor arkadaşlar. Ee, ben Görükle'de yaşıyorum. Görükle'den böyle on beş yirmi dakika uzaklıkta bir yer. Biz Barış'la bir kez daha gelmiştik buraya. Bu kez durduğumuz yer çok daha güzeldi bu arada. Burası da fena sayılmaz. Maksat güzel bir vakit geçirmek olacak. Şöyle.
Gel güzel bir kahvenin tadını çıkartalım. Gel. Çevir onları.
Şu an Barış
İlayda.
Reels çekimi için yer ayar-, ayarlıyor. Efendim canım?
Bu açı güzel ama bu taş bizim için birazcık yamuk.
Yamuk mu?
Koyacağız artık bir şey. Keseyim de ben bir uğraşayım şunu.
Arkadaşlar şimdi böyle biberli etli bir karışım yaptık. Buna soya sosu, hardal değil mi?
Yani evet, antrikotu marine edeceğiz şu an sevgilim. Hem yeşil biber hem kapya biber, hardal, soya sosu ve zeytinyağlı güzel bir marinasyon işlemi geçirecek.
Aa bak bizim, bizim burada şeylerimiz, plastik tabaklarımız hala duruyor.
Biraz çapraz bir şekilde. Hı hı.
Türk kahvesi.
Nerede?
Közde yapsak keşke ama pişmez ki. Çok köz yok sanki.
Aş.
Bakır cezve alacağım. Hatta Trabzon'a gittiğimizde alalım.
Trabzon'da ucuz mu aşkım?
Yok ama Trabzon'un bakırı daha güzel.
Buranın bakırının kırını.
Yok, gaz gidiyor.
Hı?
Gaz gidiyor boşa.
Kapat.
Şimdi kahvemiz olsun bakalım. Cansu'na Mertcan gelecek birazdan. Onları bekliyoruz burada. Şimdi Cansu'na Mertcan geldi. Barış'ın yaptığı şeyden yiyorlar. Duygu ve düşüncelerinizi
En iyi arkadaş aşçı arkadaş. En iyi yazlık arkadaşın yazlığı. En iyi tekne arkadaşın teknesi. Biz de böyle keyif.
Orman sofrası mükemmel. Barış ısırışı yapıyorum.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Hmm.
Afiyet olsun. Orası, orası benim arkadaşımın şeyiydi.
Tarla.
Ee, tarla da değil kanka.
Bahçe.
Fidan satıyorlar. Ha, bahçe.
Fidan satıyorlardı. Bahçeydi orası.
Bizim arkadaşın da orası.
Ha.
Abi ben orada on yedi on sekiz yaş. Bir lokma ekmek görmüyor lan bu dedim abi o kör kör dedim. <laughs> İlayda ile konuşuyordum o sıra.
Manyak ya. Kene ısırdı ya. Kör oldu o. Geçici kör.
Kene ısırdı diye mi oldu?
Bir çeşit kene varmış.
Çok yaşlı, suratından belli.
Tut tut. Hadi yakala. Yakala.
Senin o kulaklarını sevsinler, kulaklarını.
Hmm. Yapsana.
Tut.
Evet, toparlanma zamanı. Bir günün daha sonuna geldik. Lütfen arkadaşlar, doğaya geldiğinizde çöplerinizi toplayınız. Lütfen. Sevsene Fred. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Bir pazar gününü daha sonlandırmış bulunmaktayız. Yorulduk. Güzelce gidip bulaşıklarımızı halledeceğiz. Daha sonrasında güzel bir dinlenme. Yarın iş zamanı çünkü. Tatlı güzeldi. Zaten Cansu'na Mertcan geldiği için sohbet ettiğimiz için çok da bir şey çekemedim. Çok keyifli bir pazar günüydü. Bir dahaki pazar daha keyifli olacak. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir dahaki pazar görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.